Merhaba. Bugün devletlerin tanınmasından bahsedelim istedim. Tanınmak her devlet için ilk günden son güne kadar son derece elzem bir e, hususiyet. Tarihte devletlerin tanınması bugünkünden çok daha farklıydı. Çünkü tarihte devletlerin tanınması bugünküne nazaran da çok daha kolaydı. Çünkü tarihte bir hükümdar eşliğinde e, bir askeri zümre bir toprağı işgal ettiği zaman zaten bu işgali silah gücüyle, yani zorla yapacağı için etraftaki ülkeler bu ülkeyi isteseler de istemeseler de tanımış olurlardı. Bir ülke kendisini silahlı kuvvetleri ile tanıtırdı eskiden ve varlığını bu şekilde ortaya koyar ve sürdürürdü. Fakat Birinci Dünya Savaşı ve sonrasındaki İkinci Dünya Savaşı e, dolaylarında çıkan devletler arası hukuk kanunlarına göre bugün ülkelerin tanınması epeyce farklıdır. Bugün de ülkelerin olmazsa olmazı elbet bir insan topluluğu, bir toprak parçası ve bir egemen kamu gücünü zorunlulukla, zorunlulukla ihtiva ettiği halde bugün silah gücüyle ülke kurulmasının modası en azından hukuken ya da zahiren geçmiştir. Silahlı güç olmadan devlet kurmak evet gerçekten zordur. Günümüzde dahi, yani modern çağlar diyebileceğimiz bin dokuz yüz kırk beş iki bin yirmi iki arası dönemde dahi silahlı kuvvetlere sahip olmayan bir devletin kurulması, kurulduktan sonra yaşaması, yani mevcudiyetini e, sürdürmesi zordur. Ama elbette silahlı kuvvetleri olmayan devletlerde bugün vardır. Şimdi günümüzde, yani İkinci Dünya, Birinci Dünya Savaşı'ndan sonraki süreçte söyleyelim. Devletlerin tanınması birkaç alt başlığa ayrılır. Bir tanesi, en basitten başlayalım. Normal bildiğimiz ülke tanımıdır. Yani belli bir kara parçası üzerinde, gerçi deniz ve havada da devlet kurulabilir mi kurulmaz mı? Şu anda bir tartışma konusudur ama biz e, kara üstündeki devletlerden bahis edelim. Bir toprak parçası, e, belli bir insan nüfusu ve bir kamu erkinin olması beklenir. Bakın dünyada bugün yüz doksan yedi tane uluslararası pek çok mecra tarafından kabul edilmiş devlet vardır. Daha önceki videolarımdan birinde de söylemiştim. Birleşmiş Milletler raporlarına göre iki yüz yirmiye varan ülke vardır günümüzde. Ve pek çok ulus hala ülke sahibi değildir ve yeni yeni ülkeler kurulmaya gebedir dünyada.
Her türlü dört başı mamur tanınmış ülkelerden bir örnek verecek olursak Türkiye ya da Tunus, Yunanistan, Amerika Birleşik Devletleri, işte Türkmenistan gibi, yani hepimizin haritayı açtığımız zaman, dünya siyasi coğrafya haritasını açtığımız zaman gördüğümüz ülkelerdir. Toprak parçaları bellidir, yönetimleri bellidir, içinde yaşayan nüfus bellidir. Bunlar tanınmış ülkedir. Bunda bir sıkıntı yok. Sıkıntı olanlar şunlar. Mesela de facto ülkeler. Bu tabir malum yabancı bir kelime ama bugün belli bir spor giyim firmasında markası olarak halk tarafından iyice bilinmiş durumda. De facto ülke demek belli bir toprak parçasına belli bir halkın yine yaşadığı ve belli bir kamu erkinin yine olduğu, fakat orada öyle bir devlet yapılanmasının diğer devletler tarafından göz ardı edildiği ya da kabullenilmediği sistemdir. Buna en güzel örnek dünyada belki Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'dir. Çünkü bu ülke bin dokuz yüz yetmiş dört Kıbrıs Barış Harekatı'ndan beridir. Orada vardır. Cumhurbaşkanı vardır, meclisi vardır, başbakanı vardır, milletvekilleri vardır, belediyeleri vardır, kamu erki vardır, nüfusu vardır, belli bir sınırı vardır. Hepsi vardır. Tam teşekküllü askeri gücü bile vardır. Fakat hukuken var mıdır? Bugün Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti hukuken yoktur. Fakat fiilen demin de arz ettiğim gibi vardır. İşte böylesi ülkeleri biz de facto ülke deriz. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin de factoluğunu tek bozan ülke Türkiye Cumhuriyeti'dir. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni hukuken de tanır. Fakat Türkiye Cumhuriyeti'nin dışında Azerbaycan dahi, işte Özbekistan, Türkmenistan, Kazakistan gibi Türkiye Cumhuriyetler dahi, hatta Kosova, ne bileyim Bosna Hersek gibi Türkiye'ye nispeten yakın ülkeler dahi Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin varlığını hukuken tanımaz. Sadece Türkiye tanır. Yani dünyada Türkiye'yi çıkartırsak yüz doksan altı ülke Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti diye bir devletin olmadığını hukuken varsayarlar. De facto'nun tam tersi de de jure ülkelerdir. O ülkelerde hukuken vardır fakat fiilen yoktur. Yani dünya haritasını açıp baktığınız zaman öyle bir ülke göremezsiniz. Yok. Fakat hukuken var. Buna da en güzel örnek Filistin'dir. Haritayı açıp baktığınızda dünyada Filistin diye bir ülke görmezsiniz.
Fakat hukuken dünyanın neredeyse tüm ülkeleri, hatta neredeyse demeyeyim, yanılmıyorsam tüm ülkeleri Filistin'i ülke olarak tanır. Fakat toprağı var mıdır? Yoktur. Gayet garip şeyler gördüğünüz gibi. Ee, bir de şu var. Bazı ülkeler başka bazı ülkelere göre de facto'dur. Yine başka bazı ülkelere göre de jure'dur. Somutlaştırmam gerekirse mesela Tayvan. Çin denizinde biliyorsunuz, Güney Çin denizindeki ada. Tayvan Çin'e göre de facto bir ülkedir. Yani orada zorla Çin'den ayrılarak kurulmuş e, gayri hukuki bir teşkilat vardır der Çin. Orası benim toprağımdır der. Yani de facto kurulmuş. Hukuken tanımıyorum der. Aynı şekilde de Tayvan Çin'i de facto olarak kabul eder, de jure olarak kabul etmez. Yani hukuken Çin devleti yoktur der ama fiilen yani de facto olarak orada Çin devleti vardır der. Başka. Mesela moda, yani güncel bir örnek vereyim diye söylüyorum. Ukrayna'nın doğusundaki Luhansk ve Donetsk, yani Donbas bölgesi diye son zamanlarda meşhur olmuş bu bölge. Luhe, Luh, Donetsk ve Luhansk adlı iki ülke tarafından bugün bağımsızlığı ilan edilmiş ve hukuken vardır diyen Rusya Federasyonu diye bir ülke var. Rusya Federasyonu Donetsk ve Luhansk'ı de jure olarak tanır. Bağımsız ülkedir onlar da. Yani hukuken vardır. Zaten hukuken olan ülke büyük oranda Filistin'i saymazsanız de jure olarak da vardır. Yani fiiliyatta da vardır. Fakat dünyanın diğer yüz doksan altı ülkesine göre Donetsk ve Luhansk ülkeleri yoktur. Hukuken yoktur. Yani, yani de jure olarak yoktur. De facto olarak var mıdır? Vallahi vardır işte, görüyoruz fiilen. Bugün o ülkeler Ukrayna'dan kopmuş durumda. Rusya'ya da bağlanmış durumda değil, onu da söyleyelim. Çünkü İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra savaş ile toprak kazanma hukuken yasaklanmıştır. Peki ne yapılır? Savaşırsınız, bir ülkeden toprak kazanırsınız evet, ama kendinize bağlamazsınız. Orayı bağımsız devlet yaparsınız. Yani kendinize bağlı kukla devlet kurarsınız. Ha bağımsız oluvermiş yalancıktan, ha size bağlanmış, fark etmez. Yani bir ülkenin başına bayrağının olması, bir ülkenin milli marşının olması, bir ülkenin milli kahramanlarının olması o ülkeyi hakikaten bağımsız kılmaz. Bugün yüz doksan yedi ülkenin hepsinin bir lideri var, kurucusu var. Hepsinin bayrağı var ama gerçekte bunların hepsi bağımsız mıdır? Değildir. Dünyada hakikaten bağımsız olan ülkenin sayısı bir elin parmaklarını geçmez, hatta ulaşmaz. Bunun yanı sıra bazı ülke tipleri de vardır ki başka devletler bu ülkeleri zımmen tanır. Bunu da şöyle izah etmeye çalışayım. Bir yerde bir ülke vardır, de facto olarak, yani fiili olarak vardır.
De jure olarak da var olmak üzeredir. Fakat bazı ülkeler de jure olarak kabul etmez, bazı ülkeler de jure olarak kabul eder. De jure olarak kabul etmeyen ülkeler o ülke varmış gibi uluslararası muamelelerde bulunurlar. Bakın resmen o ülke vardır diye kabul etmezler. Fakat varmış gibi uluslararası arenada siyasi e, alakalar, siyasi teşekküller, siyasi ilişkiler kurarlar. Yani zımmen tanırlar. Üstü kapalı tanıma denir buna. Bakın Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti zımmen tanımaya da güzel bir örnektir. Mesela İngiltere temsilcileri gelir, ne bileyim işte Fransa temsilcileri gelir, Türkiye'den gelir, gelir oldu gelir. Her yerden temsilci. Kofi Annan bile gelmişti iki bin iki iki bin üçü hatırlarsanız. Birleşmiş Milletler Genel Sekreteriydi Zenci. Aslen Moritanyalıdır Kofi Annan. Yakın zamanda vefat etmişti zaten. E, Kofi Annan bile gelir Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne. Ama hukuken tanımazlar bakın. Zımmen tanırlar. Sen varsın tamam ama tanıyamam kusura bakma derler. Bu cümleden olmak üzere farklı bir e, yan yola saparak şunu da anlatmak isterim. Bazen de e, de facto ve de jure hükümetler vardır. Buna da güzel bir örnek olarak Türkiye ile Mısır örneğini vermek isterim. Bakın Muhammed Mursi e, Mısır'ın seçilmiş devlet başkanıydı. Fakat Sisi adında bir subay yaklaşık on sene kadar oldu. Biliyorsunuz bir askeri darbeyle Mısır'da yönetim ele geçirildi. Sonra seçilmiş Cumhurbaşkanı da hapisteyken vefat etti. Türkiye Cumhuriyeti Devleti Mısır'daki bu askeri hükümeti tanımaz. Buna da hükümetlerin tanınmaması denir. Türkiye Mısır'ı de jure olarak tanır. Yani Mısır diye bir ülke vardır, başkenti Kahire'dir, komşuları şunlardır, yüz ölçümü bunlardır. Hepsini Türkiye tanır, sen varsın der. Fakat hükümetini tanımaz. Çünkü siz kanunsuz olarak başa geçtiniz der. Dolayısıyla diplomatik ilişki kurmaz. Buna da hükümetlerin tanınmaması denir. Afrika'da ya da Güney Amerika devletlerinde sık sık askeri darbeler olur. Böylesi hükümetler uluslararası arenada genellikle tanınmayabilir. Türkiye'de malum askeri darbeler ülkesidir. Çok da farklı değildir aslında Türkiye'de Afrika ülkelerinden ya da Güney Amerika ülkelerinden. Bu bağlamda söylüyorum. Mesela bin dokuz yüz altmış seksen e, darbelerinde bile kurulmuş hükümetleri diğer ülkeler tanımakta kısmen zorlanmışlardır. Tanımışlar mıdır, tanımamışlar mıdır? Aslında burası da müphem bir noktadır. Kimi ülkeler tanımıştır, kimi ülkeler işte özellikle Amerika'nın başını çektiği ülkeler demokrasiye geri dönün diye yoğun bir baskı yapıldığı için askeri hükümetler Türkiye'de iş başına geldikten kısa bir süre sonra Mecburen ayrılmışlardır hükümetlerden. İşte bin yıl sürecek denilen darbeler beş yılda bitmiştir. Çünkü Türkiye sonuçta kendine malik bir ülke değildir. Dünyanın orta yerlerine tesadüf eden, dünya içinde stratejik bir ülke olduğu için askeri yönetimlerin bu ülkeyi uzun süre yönetmesine müsaade edilmez. O askeri diktatörlük her şeyle kendisine orduyu rağmedip partileri kapatıp tek başına kendi iktidarını uzun süre var edecek e, şiddetli, kaba kuvvete dayalı tedbirleri almazsa. Şimdi bütün bunlardan yola çıkarak dünyadaki son birkaç de facto de jure ülkeleri örnekler vererek konumuzu bitirelim. Çok ilginç bir ülke olduğuna inandığım Moldova ile şöyle söyleyeyim. Tabii Moldova ile işte Dinyester Nehri arasında olan Transdinyester diye bir ülke var. Dinyester Nehri özellikle tarihçiler ve coğrafyacıların yakinen bildiği bir nehirdir. Karadeniz'in kuzeyindeki. Dinyester Nehri böyle yılan gibi kıvrılan, menderesleşmiş bir nehir. Dinyester Nehri'nin sağından ve solundan yirmişer kilometrelik alanı kaplayan toplamda kırk kilometrelik bir ülke. Dinyester Nehri kıvrılır, Transdinyester ülkesi de kıvrılır nehirle birlikte. Bugün Transdinyester fiilen vardır. Aynı Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti gibi. Kendi cumhurbaşkanı vardır, meclisi vardır, halkı vardır, her şeyi vardır. Fakat de jure olarak hiçbir ülke tanımamıştır Transdinyester'i. Eğer e, burada bilgi eksiğim olabilir, Rusya Federasyonu tanımış olabilir. Fakat tanıdıysa da dünyada sadece Rusya Federasyonu tanımıştır. Başka devlet tanımamıştır. Transdinyester. Bunun yanında Moritanya'yı say- düzeltiyorum. Batı Sahra'yı sayabiliriz. Batı Sahra Fas'a göre kendi himayesinde olan bir topraktır. Fakat Batı Sahralı idarecilere göre bağımsız bir devlettir Batı Sahra. Dünyada Batı Sahra'nın bağımsız olduğunu, yani de jure olduğunu ya da de jure olmayıp sadece de facto olduğunu söyleyen pek çok ülke vardır. Dünya Batı Sahra konusunda ikiye bölünmüştür. Türkiye Batı Sahra'yı tanımış mıdır, tanımamış mıdır? Valla Türkiye'nin böyle şeylerle uğraşmadığını düşünüyorum. Çünkü haber bültenlerine ya da işte internetteki haber mecralarına, Türk menşeli haber mecralarına bakarsanız bizim uluslararası e, bu tip hukukla neredeyse hiç alakamız olmadığını görürsünüz. Bizde varsa yoksa Türkiye, Türk hükümeti ve Amerika vardır. Başka bir şey sanki dünyada yokmuş gibi. Burada kendimizi Amerikan halkıyla ben çok denk görüyorum. Amerikan halkı da işte çeşitli video sitelerinde izleyenler vardır. İşte Avrupa hakkında ne biliyorsunuz filan diyorlar. Bazen Avrupa'nın başkenti Fransa diyen nice ebleh Amerika Birleşik Devletleri vatandaşları da olabiliyor. Yani sanıyorlar ki dünyada Amerika var, Avrupa var, üç beş ülke daha var, başka bir şey yok sanıyorlar. Türkiye'de de inanın öyle, sokağa çıksak baksak yani Maalesef canhıraş bir vaziyet görürüz. Peki buna başka örnek verebilir miyiz? Hemen düşünelim. Mesela İkinci Dünya Savaşı esnasında Çin'in kuzeyindeki Mançurya bölgesinde Japonya'nın kurdurduğu kukla devlet olan Mançukuo vardır. Mançukuo uluslararası hukuka göre hiçbir devlet tarafından tanınmamıştır, Japonya hariç. Tabi mihver devletler tanımış olabilir, yani Almanya ve İtalya'da tanımış olabilir. Bunun yanı sıra Romanya, Bulgaristan gibi mihvere sonradan katılan devletler de tanımış olabilirler ama çoğunluk devlet olarak tanınmamıştı Mançukuo devleti. Yani de facto kurulmuştu ama de jure olarak varlığını devam ettiremedi. Bunun yanı sıra son örnek olsun bu da, fazla uzatmayalım. Yakinen alakadarların bileceği Sealand diye bir ülke var bugün Manş Denizi'nde. Fransa'ya, Fransa ve İngiltere arasındaki ince diyebileceğimiz bir deniz biliyorsunuz ki. Burada bir petrol platformunda kurulan bir devlet. Devletin kralı, eşi kraliçesi, evlatları var. Onlar da işte prens, prenses filan. Bir petrol platformunun üstünde kurulmuş bir devlet. Kendi posta pulu var, telefon kodu var. Ee, onun yanı sıra bayrağı var, işte di-, siyasi bir lideri var. Her şeyi var aslında devlet olmuş. Halkı var, beş on kişilik bir halkı da var. Fakat petrol platformu toprak parçası mıdır değil midir bu tartışmalıdır. Ama dünyada pek çok uluslararası mahkeme Sealand'ı devlet olarak tanımıştır. Bugün Türkiye tabii bunu tanımamakta. Son örnek dedim ama şimdi aklıma geldi, onu da söyleyeyim. Yine bu bapta dünyada pek çok mikro ülke kurulmuş ve kurulmaktadır. Ben hatta bu mikro ülkeleri, ülkelere gayet sempatiyle bakıyorum. Çünkü bir insan bir ülkede doğdu diye o ülkenin vatandaşı olmak zorunda değildir. Sen bu ülkeyi sevmiyorsan git başka ülkenin vatandaşı ol gibi gayet cahilane ve demagojik laflara girmeyin. Bir ülkede doğdunuz diye o ülkeyi sevmek zorunda, vatandaş olmak zorunda değilsiniz. Fakat gidip başka ülkenin vatandaşı da olmak zorunda değilsiniz artık. Peki ne, ne yapılabilir? Eğer bir insan doğduğu ülkeden şikayetçiyse, ben bu milletin bir mensubu olmak istemiyorum, bu devletten e, memnun değilim, benim düşüncelerimin, ahlakımın, fıtratımın tersine işler yapan bu halk ve milletten olmak istemiyorum diyorsanız bugün bir arazi alıp orada kendi devletinizi kurabilirsiniz. Avustralya'daki Victoria Çölü'nde, Amerikan çöllerinde, hatta Türkiye'de Bunlar ana akım medyaya çıkmadığı için kimse tarafından, çoğu kimse tarafından bilinmiyor maalesef. Dünyanın pek çok yerinde, Sibirya'da bile artık bir sürü mikro ülke kuruldu. Yani insanlar kendileri bir arsa, tarla, bahçe fark etmez. Hatta kendi evlerinde kendi ülkelerini kurabilmektedirler. Uluslararası mahkemelerde bunu tanımaktadırlar. Yani sizler de bir ülke kurma, ülkenizden şikayetçiyseniz, beni nereden dinliyorsanız, sadece Türkiye olarak söylemiyorum, Alaska'dan da dinleyen olabilir. Memnun olmama hakkınız vardır. Ee, doğduğunuz ülkeyi benimsememe hakkınız vardır. Sonuçta geçtiğimiz videolarda da söyledim. Devlet tüzel bir kişiliktir. Aslında yoktur. Bizler varsak vardır. Biz varmış gibi davranırız. Dolayısıyla mikro ülkenizi kurabilirsiniz. Uluslararası mahkemelerce bunu tanıtabilirsiniz. Ve de diplomatik ilişkiler kurabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.